Bugün Piggy çekiyorum. Kanıma alalım. Evet. Eve verdim. Oy, ev seçildi. Bota vereceğim bir dahakine de, al bot. Evet arkadaşlar. Allah şu seçilirse zaten biter. Şunla şu en iyisi. Zombi. Aynı ne yediyse o oluyor. Böyle ölünce çok fena. Çok fena bir oyun. Burası Gorgone Piggy bu S de neydi? Hoppa geldik arkadaşlar. Bunun şemsiye benden çıktı sandım. Boyum kısa lan. Ama benim bu oyunda boyum niye kısa oluyor? Arkadaşlar bu oyunda boyum çok kısa. Herkesin boyu kısa. Arkadaşlar size bir taktik göstermemi istiyorsanız lütfen burası. Evet. Böyle eğileceksiniz. Peki de böyle size vursa da ne kadar vursa işlemiyor. Ben birazdan size göstereceğim, işlemeyecek. Ben bayağı çok denedim çünkü. Allah. Arkadaşlar ben bir tane bile şey bulamadım. Abi bırak kardeşim onu da ben. Hangi anahtar göster? Aa, demiş.
Arkadaşlar ben burada Piggy gelene kadar beklerim. Herkes yapıyor bu taktiği ama camın önünde saklanırsanız o tarafa geçip kafanıza vurabiliyor. Hep burada kalın kardeşim. Bu tarafa geçmeyin. Burada kafasını şaşırtıyor. Şşt, kız. Şşt. Arkadaşlar buna bastığınızda da daha hızlı koşuyorsunuz. Sonra enerjiniz olunca yeniden hızlı basınca daha hızlı koşabiliyorsunuz. Bu oyun bilmeyenler varsa öğrenin. Arkadaşlar Piggy geliyor ve bunu yapıyoruz. Gel, az önce siz de gördünüz. Arkadaşlar abi ben burada kendimi kilitlemiş hissediyorum. İşte. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Çocuk. Oyunu öğren de gel kardeş. Anam anam. İşte, hop. Girdim ben. Sonunda geldiler. Vur vur işlemiyor arkadaş. Alın başımdan çekilin de çekiyorum. Ay, korktum, çok fena korkuyorum. Oğlum bir bırak gel. Huzursuz ettin.
Arkadaşlar basamıyorum. Şöyle basıyorum korkudan. Arkadaşlar çok korktum ama kaybettim. Arkadaşlar ruh olduk. Buna basarak ruh olduk. Ruh olabiliyorsun. Oyunda hiçbir şey yapamıyorsun ama arkadaşlar. Bu kapının arkasından geçtim mesela. Burada hiçbir şey yok. Düğüm. Bu kapının. Çünkü bana göre her şey alamıyorum, alamıyorum. Geliyorsunuz, buradan atlıyorsunuz. Kıza da yiyorsunuz. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Çekiç bulmuş bir tane kız. Cüce ya. Cüce. Buraya geliyorsunuz. Kırmızı alıyorsunuz. Kaçıyorum orada. Buraya aşağı iniyorum. Zaten ölmüyorum. Normal canlı atlarsanız ölüyorsunuz arkadaşlar. Yani ölmeden önce atlarsanız ölüyorsunuz. Ölmeden önce atlarsanız ölüyorsunuz. Nasıl bir saçma bir şeyse bu da. Çok saçma. Arkadaşlar burada da bir yer var mı diye baktım da yok. Hop, bakayım. Aha, beyaz anahtar. Yok. Hiçbir yerde beyaz anahtar yok ki arkadaşlar. Ben beyaz anahtarı aradım buralarda. Ama yok. Her şeyin içinden geçiyorum. Temiz yapıyorum ben şu an. Ne diyorsunuz? O parçaların içinden geçiyorum. Kapıların geçiyorum. Hop hop camın da gitti. Beyaz. Mor anahtar. Mor anahtar. Bir canım olsun. Evet arkadaşlar, ben video bu oyun bittiğinde size göstereceğim, canınız sıkılmasın diye.